Bu yani... <laughs> Nutkum tutuldu. Ha siktir be Nathan.
Bu ne diyeceğini bilmez halin mi?
Tanrım, sence bu yeri inşa etmeleri ne kadar sürmüştür?
Yıllar, hatta onlarca yıllar. Bu kadar zaman nasıl sır olarak saklayabilmişler?
Sadece bu yer içinde hazine olmasa bile harbi sağlam bir keşif.
Keşke Alkazar da böyle bakabilse.
Tadını çıkarmamıza izin vermeyeceksin değil mi?
Tadını çıkartıyorum. Ama bir hedefimiz var, hatırladın mı?
Güven bana, hedefimizi biliyorum.
Ben lafımı söyledim.
Pekala. Güzel manzara.
Hey,
<laughs> Tamam, şerefe.
şerefe. Burada ne yapıyorlarmış?
Kim, koloniciler mi?
Evet. Yani meşhur kanun kaçaklarıyla kader birliği yapıyorsun <laughs> ve sonra...
Bilirsin. Yükünü atarsın. Bir yere sığınırsın. Biraz rom içersin. Daha kötüleri var.
Aa, galiba. Her gün Avery'nin heykelini görmem dışında.
<laughs>
Hey sen şunu hiç merak ettin mi? Yani farklı tercihlerle şu an nerede olurdun?
Büyü gösterisi turnene çıkman gibi mi?
<laughs> Hayır, bu bir seçenekti. Çok da iyiydim.
<laughs> Olasılığı yoktu.
Ne biliyor musun? Kıskanıyorsun.
Ha.
Hep kıskandın. Hayır yani yüzlerce yıldır ölü olan bu insanları kovalamaya başlamasaydık hayatlarımız nasıl olurdu acaba? Sence bu yani daha normal bir hayata benzemez miydi?
Normal. Evet. Şükran günü için herkes masada toplanır, evet. Bebek fotoğrafları paylaşılır. Öyle bir şey mi? Yok canım, ben almayayım sağ ol. Bana uymaz. Ben kaderimizden memnunum.
Evet. Bunu daha önce duymuştum.
Hadi biz şanslıyız.
Bu mu şans?
Yani elbette son 15 yıldır Kodes'teydim. O yüzden her şey göreceli sanırım.
Tamam, onda haklısın. Burası Kodes'ten daha iyi.
Bardağım bitti.
Evet, ben de burada hizmet sıfır diyecektim.
Hey Sam, şuna bir bak. Korsan davranış ilkelerine benziyor.
Bu yerin tüm olayının kuralsızlık olduğunu sanıyordum.
Korsan gemilerinin bile kendi kuralları vardır. Kaptan Avery. Ben de ne zaman görüneceksin diyordum. Nedir bu sembol?
Seni bulmaya gelirken bunlardan birkaç tane görmüştüm.
Peki bu yerleri kim işaretlemiş? Başka bir mühür mü bu?
Hayır, bildiklerimden değil.
Belki istilacılardır. Buradaki heriflerin pek çok düşmanı olmuştur.
İyi bir noktaya değindin. Hey Nathan, şuna bir bak. Ah, bu şeyin içinde fotoğrafımı çekebilirdim. Tabii bir makinemiz olsaydı.
Hey, günlüğüme resmini çizebilirim.
Ciddi misin?
Evet. Korsan ütopyasına bile sorun çıkaranları tıkacağı bir yer gerekiyormuş.
<laughs> Sence korsanlar kimi hapse atmış olabilir? Bu ikiyüzlülük değil mi? Korsanların bir kodeksinin olması.
Sanırım her grupta bir takım şerefsizler çıkıyor. Bu taraftan beni izle. Buraya kadar iyi hoş da tepesinde kulesi bulunan kocaman binaya nasıl ulaşacağız?
Ha alttan.
Hey Sam, buraya gel. Bundan bir şey çıkabilir.
Arkandayım.
Ne oldu lan? Buradan bir şey Aa, hazine.
Bu alışılmadık. Bu tüneller diğer kısımlara göre daha uyduruk duruyor.
Sanki alelacele yapılmış gibi.
Bir çeşit gizlenme yerine benziyor.
Evet ama acaba kimden saklanıyorlardı? Kendilerinden mi?
Şuna bak. Ticaret bölgesinin yerleşim planına benziyor.
Evet ve güm. İşte bizim hazine de burada. Bak kule hemen orada.
Bu herifler neyin peşindeymiş?
Yine o sembol.
Evet. Biliyor musun, bu sembol istilacı bir güçten geliyorsa onu yer altındaki bir gizlenme yerinde bulamazdık.
Evet. Belki de cennette bir sıkıntı vardı. Gizli bir topluluk ya da asiler.
Bunların hepsi olasılık dahilinde.
Mütevazı bir kilise. İşte çıkış yolumuz. Aşağıda bir ışık görüyorum. Hey! Koloniden yeni kısımlar buldum.
Burası kocaman bir şehir.
Radyene ulaşabilen oldu mu?
Evet, şu anda yola çıktılar.
Şş.
Ah, olamaz. Shoreline.
Bizi bulduklarını sanmıyorum.
Öyle kalmasını sanmıyorum.
Pekala. Başını aşağıda tut.
Ben de sana aynını diyecektim. Galiba hepsi buydu.
Bulabildiğin cephaneyi al. Hepsini atladığımızı sanmıyorum.
Sence bizi mi arıyorlar yoksa hazineyi mi?
<laughs> Raif'i tanıyorsam ikisini de.
Buraya inanabiliyor musun?
Siktir, yine Shoreline.
Zengin çocuk haklıymış. Güzel. Şöyle dolgun bir maaş iyi olur. Buradalar. Buldum onları. Kasanın arkasında.
Daha geliyorlar mı? Yoksa temiz mi?
Sanırım temiz.
Sen iyi misin?
Sadece soluksuz kaldım.
Hadi Sam!
O şey sabit mi?
Etraftakiler ne kadarsa öyle işte.
Tamam, o zaman olmaz. Tamam, geliyorum. Nathan, ileride yeni dostlarımız var.
Yine fight değil mi? Bu arada bunu indiremiyorum.
Burası temiz. Hey! Buradalar!
Kahretsin. İşte bu kadar.
Şimdilik gitsek iyi olacak.
Hadi hazır mısın?
Hazırım. Tamam. Pekala.
Sağ ol.
Dikkat et, çok yüksekteyiz.
Evet, gördüm. Tamam. Oh, oh, kahretsin. Huh. İlk adıma dikkat et.
Harikaymış.
Evet.
Ah, merdivenin ortası gitmiş.
İdare ederiz. Sen devam et. Arkada işler nasıl?
Burada manzara dehşet. Tamam. Sırada ne var?
Bana güven ve peşimden gel, tamam?
Oğlum, önceki kadar uzun sürmedi.
Ya hepsini mi yapmamı istiyorsun?
Evet. Onun gibi bir şey. Burası kesinlikle zengin bölgesi gibi.
Ama konaklama yeri değil. Ne diyorsun? Sence bir idari dairesi falan mı?
Muhtemelen. Libertalia'nın imar komitesi olabilir. Hayır, olamaz.
Evet, işte kayıp koloni halkı. Yani bazıları.
Tanrım. Toplar, güçlendirilmiş barikatlar. Burada ne olmuş böyle?
Sanki savaş yaşanmış gibi.
Cevabı belli bir soruydu. Asıl soru kimin kimle savaştığı ve neden?
Bazı cesetler biraz daha şık giyimli. Askere benziyorlar.
O zaman koloni halkı ve askerler savaşmış.
Ve oradaki hazine binasıysa...
Görünüşe göre birileri paralarını geri almaya çalışıyormuş.
Evet, umarım başarısız olmuşlardır.
Evet. Aa, çok etkileyici.
Bu az bile kalır.
Ve şimdi...
Olmadı. Bir yardım eder misin?
Olur.
Bomboş.
Tabii ki öyle.
Sence Rafe mi?
Hayır. Yüzlerce yıldır burada hiçbir şey el sürülmemiş.
Ha, pekala. Tamam. İpucu arayalım mı?
Tamam, ipucu arayalım.